Neden Ayşe'nin durumundan hiç bahsetmedin bana?
Çünkü Ayşe'den başkasını ilgilendiren bir durum değildi.
Ama bir sürü yanlış anlaşılmaya sebep oldu.
O da seni ilgilendiren bir durumdu Mira. Bana ne kadar güvendiğini gösterdi.
Özür dilerim.
Sen bana güvenmedikçe benim de bu ilişkiye olan güvenim sarsıldı.
Niye böyle söylüyorsun?
Bu geçen zamanın bana şöyle bir faydası oldu. Gaz kestim. Her bakımdan. Evet, çok çabuk kaptırmışım kendime. Çok çabuk adapte olmuşum. Yeni hayatıma, buraya. Çünkü hemen olsun istedim. Hır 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 ilk günden defile. Yok arkasından bilmem ne. O parti, bu doğum günü. Bismillah demeden soluksuz daldım hayatınıza. İnsan bir durur değil mi? Bir ara istasyonda nefes alır. Senin hayatına soluksuz daldım. Kendim bilmeden. Kendimi unutarak.
Ne olur böyle şeyler söyleme. Beni daha çok üzüyorsun.
Sana kıyamayacağımı biliyorsun. Ama bize zaman ver Mira. Ne olursa olsun. Bir kere sağlam sallandık. Önce durup bunu bir sindirelim. Sonra olacağına bakarız.
Benim duygularım hiç değişmedi ama.
Benim de sevgim hiç azalmadı. Ama gerçekten prenses. Gerçekten zamana ihtiyacımız var. Gözümü açtığımda yan evimde olduğunu bileyim. Okula geldiğimde seni göreceğimi bileyim. Senin iyi olduğunu bileyim. Ama biraz kendimi sakınayım senden. Ne olur buna izin ver.
Bu bize haksızlık ama.
Belki geçen süre içinde sen de kelimelerin benim için ne kadar değerli olduğunu anlarsın.
Bunu ne sen unutacaksın ne de bana unutturacaksın değil mi?
Ben de Ayşe'ye bakayım.